Arama kurtarma bölgesine gelinmiş. Arama kurtarma bölgesinde denizdeki şahısların bir kısmı tespit edilmiş.
Bebek var mı? Çıkaracak mısın? Çıkaracak mısın?
Biraz bekle bir soralım bir. Soralım. Bekle biraz. Adada biri var mı diye.
Teknenin yanında tahminen iki kişi bulunmakta.
Şu anda tekne batık durumda. Pruvası suyun üstünde, satıhta.
Şu anda görünen iki kişi.
Tamam.
Kadın ve çocuk burada. Kadın ve çocuk burada. Batan tekne burada. Hemen kafası kabuk şeyin altına girmesin.
Başka var mı yanınızda adam? Çocuk var mı çocuk? Bebek var mı?
Çıkaracak mısın? Çıkaracak mısın?
Oğlum bas. Hadi çık.
Antenler her zaman kollayın arkadaşlar.
Diğer taraftan çıksın abi, merdivenden çıksın.
Pervaneye gelme.
Tutun ellerinden bana getir.
Abi oradan abi.